Merhaba arkadaşlar. Bu videoda encapsulation kavramını göreceğiz. Yani kapsülleme kavramını göreceğiz. Kapsülleme dediğimiz kavram değişkenlerimizi belli bir koruma altına alma işlemidir aslında. Şu ana kadar yaptığımız işlemlerde bir değişkene değer ataması yaparken herhangi bir kontrol olmaksızın doğrudan değer atamalarını yaptık. Bir tane class oluşturalım. Bu class örneğin kişi class'ı olsun. Kişi class'ının içerisinde bir tane de yaş değişkenimiz olsun. Diğerlerine şu anda bakmıyoruz. Çok önemli değil. Yaş değişkenimizin değerini başlangıçta atamayacağız. Daha sonradan atayacağız. Optional olacak ya da optional olmayacak gibi kısıtlarla şu anda konuşmuyoruz. Ama bir tane kişi nesnesi tanımlayalım. K diyelim eşittir kişi. Şimdi şu tanımlama şeklinde K nokta yaş eşittir beş yüz gibi bir rakam verebiliriz. Ya da K nokta yaş eşittir eksi yüz gibi bir rakam verebiliriz. Ve derlediğimizde de herhangi bir sıkıntı olmaz. Çalıştırdığımızda da herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü vermiş olduğumuz tip integer. Integer sınırları içerisinde. Buraya farklı, daha az kapsamlı bir tam sayı tipi versek de benzer sorunları yaşayacağız. Çünkü yüz yirmi yüz otuzdan daha fazla olmamalı, negatif olmamalı gibi kısıtlarımız olmalı. Yani biz şu atamayı yaparken mutlaka bir kontrolden geçmeliyiz. O zaman buraya şunu diyebiliriz. Bir tane fonksiyon oluşturalım. Yaş belirle diyelim. Ve bu da parametre olarak yaş değerini alsın ve self nokta yaş eşittir yaş diyerek atama yapabilelim. Ve bunun içerisinde eğer yaş küçüktür yüz ise örneğin değer atamasını yapalım ve yaş büyüktür eksi bir diyelim. Sıfırda atanabildiğini düşünelim. Böyle bir kontrol sonrasında bu işlemi yapabiliriz. Bunu yaptığımızda ya bunun tamamıyla erişimini kapatacağız, yani dışarıdan erişilemez hale getireceğiz. E o zaman da yaş değerini okuyamayacağız. Yaş değerini okumak için ayrı bir fonksiyon daha yazmaya ihtiyacımız var şu anki bildiklerimizde. Ama bunu yapmadan doğrudan değişkenimizi kapsülleyerek bu işlemi yapabiliriz. Yani değişkenin kendi içerisinde atama yapılmadan öncesinde, atama yapıldığında ve atama yapıldıktan sonrasında bunları yakalayabiliyoruz. Bu işlemleri yakalayabiliyoruz ve okuma esnasını yakalayabiliyoruz değişkenlerimizi. Bunu kullanmayacağız. Bu doğru bir yöntem değil.
Yaş değişkenimize değer atarken ve bunu ayrı bir şekilde yazalım örneğin burada. Var y int diyelim. Bunu dedikten sonra parantez açıp kapatıyoruz. Tıpkı fonksiyon yazarken bir kod bloğu oluşturduğumuz gibi. Şu an optional yapalım. Diğerleriyle uğraşmayalım. Ve okuma esnasında bir kontrol olacak ise eğer get ile bunu yapabiliyoruz. Örneğin y değişkenini okuduğumuzda return yaş diyelim. Ya da herhangi bir hesaplama yaparak örneğin daha önce ortalama hesaplama gibi bir örnek yapmıştık. Hatta kodlarımız şurada duruyor. Ortalama hesaplarken bakın bunun içerisinde ortalama hesaplandığında değeri okuduğunda bir kod yazarak bunu yakalayabiliyoruz demiştik. Ama şu anda bunu bilmiyoruz demiştik o zaman konuşurken. Evet, burada da get ile doğrudan bir hesaplama işleminin sonucunu da döndürebilirsiniz. Ya da başka bir değişkenin değerini de döndürebilirsiniz. Belli kontroller yaparak doğru yanlış değerleri farklı değerler de döndürebilirsiniz. Burası bir kod bloğu. İstediğinizi yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde set ifadesini de kullanabilirsiniz. Set ifadesi de gelen değer. Mesela dışarıdan bir değer atadık. Eğer örneğin burada şunun kontrolünü yapalım. Elimizde yeniden yazmayalım. Birebir alalım ve koyalım buraya. Eğer yaş değişkeni yüzden küçükse, daha doğrusu burada yaş demeyeceğiz artık. Yeni atanan değer yani new value diyeceğiz. O zaman new value eşittir yaş diyeceğiz. Şunları kapatalım. Ve k nokta y, şu an yaş değişkeninin erişimini dışarıdan kapatmadık. İleride erişim belirleyicileri gördüğümüz zaman bunları yine yapacağız. K nokta y eşittir yüz diyelim ve print ile yazdıralım. K nokta y kişinin yaşını yazdıracağız. Tabi burada optional olduğu için herhangi bir değer geldiğinden nil olmadığından emin ol diyor. New value farklı eşittir nil ise v diyerek şurada da ünlemimizle bunu aşabiliriz. Derleyelim. Tekrar evet, başarılı. yüz geldiğinde yüzden küçükse atamayı yapacağız. Dolayısıyla herhangi bir değeri olmamalı y'nin. Get dediğimizde şurası çalışacak. Set dediğimizde burası çalışacak. Çalıştıralım.
Değer ataması yaptığımız satıra geldi ve set çalıştı. Şuraya da breakpoint koyalım. Şimdi print işleminde get çalışacak. Evet. Yaşın değerini döndürecek. Yaşa herhangi bir değer atanmadığı için daha öncesinde nil değerini döndürdü. Biz burada yüz değerini atamıştık. Atamış olmamıza rağmen herhangi bir değer döndürmedi. Neden? Çünkü biz burada yüzden küçükse ve eksi birden büyükse atama yap dedik. Haricinde atama yapma dedik. Örneğin şurayı değiştirelim. on yazalım. Ve şimdi on yazdığını göreceksiniz. Yani bir kontrol sonrasında bu işlemin yapılmasını sağlamış olduk. Yani alanımızı, şuradaki yaş değişkenimizi bir koruma altına almış olduk. Belli bir kural çerçevesinde veri atanmasını ya da verilerin okunmasını yönetmiş olduk. Şimdi set'i yazarken get ile birlikte yazabiliyoruz. Yani okunmayacak bir değişkeni mantık olarak düşündüğünüzde okunmayacak bir değişkenin yazılmasının herhangi bir anlamı yok. O zaman get ile set'i birlikte yazıyoruz. Bazen sadece okunabilsin de istersiniz değerleri. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani sadece get'i olabilir. Get'i olduğu zaman dışarıdan hiç kimse bu değişkene bir değer atayamasın diyebilirsiniz. Bakın şurada atama yapamayız. Burası get only bir property'dir dedi. Field'lara property ismi de verilir. Atama yapamasın dedi ve bunu engelledi. Biz ne yapmış olduk? Buradaki değişkenin dışarıdan değiştirilmesini, içeriden de kullanamazsınız bu arada, değiştirilmesini engellemiş olduk. Tıpkı yukarıda yaptığımız şu işlemdeki gibi. Ortalama işlemindeki gibi. Şuraya da bakarsanız değişkenin değeri dışarıdan değiştirilmeyecek ve okunmak istediğinde buradaki değer hesaplanıp okunacak. Get yazmasak da olur. Bu get'e özel bir kullanım. Hani normalde şurada get yazarak kullandık. Get yazmadan yukarıdaki şekilde de kullanabilirsiniz. Bir de sadece set'i kullanmayı deneyelim. Sadece set'i kullanamazsınız. Mutlaka set yapılan değişkende property'de get'te olmak zorundadır. Biraz önceki söylediğimiz sebepten dolayı. Bir de değişkenlerimize değer atandıktan sonra, atanmadan önce gibi will set, did set gibi seçeneklerimiz de var. Will set, did set seçeneklerinde şunları yapabilirsiniz. Biz değişken atanmadan hemen öncesinde getter ve setter'la birlikte kullanamıyoruz. Burada da böyle bir durumumuz var. Will set değer atamasından hemen öncesinde, yani eski değerle ilgili bir şey yapmak istiyorsak eğer şu y değişkeninin değeri değişmeden öncesinde bir yerde saklamak isteyebiliriz gibi bir şey yapmak istiyorsak ya da Değer atamasının hemen önünde değeri şu tarihte böyleydi diye bir loglama gibi bir mekanizmaya da ihtiyacınız olabilir belki. Will set'i kullanabilirsiniz. Değeri değişmeden hemen öncesinde. Burada y değişkenini kullandığınız noktada y'nin eski değerini görürsünüz. Did set'te y'nin değeri değiştikten hemen sonrasında çalışır buraya yazacak olduğunuz kodlar. Burada da değer değiştikten sonra yeni değerle ilgili işlemler yapmanızı sağlayacak. Burası şöyle kalsın. Bu şekilde alanlarımızı kapsülleyebilir, yani koruma altına alabilir ve istediğiniz şekilde yönetebilirsiniz. Sadece alanlarımızı koruma altına almak değil, bir değer ataması yapıldığında ya da değeri okunduğunda başka işlerin tetiklenmesini, başka işlerin başlamasını ya da sonlanmasını istiyorsanız yine bu yöntemleri kullanacağız. Bu videoda kapsülleme kavramının ne demek olduğunu, property'lerle get'lerin, set'lerin nasıl kullanıldığını gördük. Sonraki videoda görüşmek üzere.